Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Öztürk. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bakalım kaç kill alacağız en fazla arkadaşlar. Ama arkadaşlar ee, rütbeli rütbesiz oynamayacağım. Hiç kimse de oynamıyor. Şeyden alacağım hani e, şunlardan ara. Yok, rütbesiz rütbesiz aga. Arkadaşlar bak, benim en sevdiğim mod şu rütbesizlerden. Rüt, rütbesize giriyorsunuz. Arena'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra en sağa geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada e, bakın bir saniye. Şimdi okuyamayacağım onu. Şunu arkadaşlar indiriyorsunuz. En sevdiğim mod arkadaşlar o. Hadi gelin arkadaşlar oynayalım. Şurada arkadaşlar şey var olacak. Bir saniye. Yani şuradan silahınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Allah. Öyle silahınızı değiştire değiştire oynayabilirsiniz. Şu an ben arkadaşlarla oynuyormuşum. P doksan ve kısa çiftte oynuyorum. Bakalım bunun yerine bunu arkadaşlar şey yapacağım. Bunları böyle de alacağım full. Oha. Bakın full ekipman şu an yapıyorum. Benim istediğim. Ben böyle yaparsam böyle yaparım arkadaşlar. Silahı. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla durdurdum. Ben şimdi ben nasıl çıkacağım? Ha. Hadi gel arkadaşlar oynayalım. Şimdi dört kişiyle oynanıyor. Arkadaşlar ben hemen durduracağım. Şimdi bunu kapatalım. Hemen durduracağım. Başka bir odaya geçeceğim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Şey nerede lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar ve durduruyorum. Arkadaşlar hadi oynayalım arkadaşlar.
Aga, evleri kapatmam lazım. Hayır. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar P U B G'de benim ismim. Şu Doğuk yetmiş yedi yüz kırk sekiz. <coughs> Bir yer bir yer <coughs> <coughs> Bir yer atayım geleceğim. Arkadaşlar bir yer attıktan sonra Minecraft'a gelip Doğukan istiyor. Oy soğuk oldu lan. Arkadaşlar ben hep böyle bununla oynadığım için şey seviyem düşük arkadaşlar. Ve yeni başladım arkadaşlar da.
The base will be activated in five seconds. Please get ready.
Neyse lan. Orası mı? Şöyle. Ben gelecekler. Aşağıda yes. Şunu da indirdik, tamam. Arkadaşlar niye P doksan'la oynuyorsun diyenler vardır. Ben P doksan'ı seviyorum. Her şeysi, hiçbir şeysini almıyorum arkadaşlar ya. Hiçbir şey eklemiyorum arkadaşlar. Sadece mermi sorunu var. Başka hiçbir şey sorunu yok. Ama orada hiç kimse yok. Nasıl öldüm ben? Şunları arkadaşlar ben bir güzel arkalayayım.
Marked a location. Marked a location. Enemies ahead. The blue team will soon take over a base.
Tamam. Yes. Aldım onu. Ama buraya niye atıyorum? Canım üstü olmuş.
Marked a location.
Ağacı kemer yapar kapatıyormuşum arkadaşlar. Pardon. Hay ya. Ya arkadaşlar mermim bitti ya. Şöyle. Heh. Arkadaşlar parmağıma gözüküyorsa pardon.
Marked a location.
Arkadaşlar uzun zamandır oynamadığım için.
Dürbün açık kaldığı için arkadaşlar böyle oldu. Normalde ben vurmam. Şey, uzun zamandır arkadaşlar oynamıyorum. Tamam mı ben bunu? O yüzden şey olmuşum. Bir de önde e, karşı takımdaki prolar var. Bakmayın benim yirmi seviye olmama. Onu aldık. Şurada.
Watch out!
Şuradan bir de alalım.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Oha nasıl vurdun lan onu? Oğlum böyle de şans tek bende olur zaten. Ama parmağım gözükmesin diye ben ne yapmalıyım ya?
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Şey girmeyecek miyiz Minecraft'a? Yok, ben bu maçtan sonra zaten girecektim.
Çok güzel şey.
Watch out!
Arkadaşlar bu maçın e, bir tanesi P U B G, bir tanesi de şey olacak Minecraft.
Market.
Böyle. Öyle yarın videolarda çekeceğim. Ama emin miyim? Ah be, vuracaktım. Bekle onu ben indireyim hemen.
Marked a location. The blue team will capture the base in ten seconds.
Ha bitmiş. Minecraft. Minecraft'a geçelim. Aa, bu da oynuyor. Hadi tamam mı? Hadi bu sefer bir elde atarız. Bana da versene.
Yaptı. Ben yok.
Ne?
YouTube'dasın, YouTube'da.
Tamam. Ne oldu?
Bunlarla oynuyorum ya, bekle.
Aga bu altı sen videodasın.
Şey. Aga bu altı sen videodasın. Vallahi yüklediniz mi?
Aga videodasın sen, video çekiyoruz.
Aga videodasın sen, video çekiyoruz. Tamam.
Nasıl bir duygu?
Nasıl bir duygu? Nasıl?
Nasıl bir duygu?
Nasıl bir duygu?
Hazır ver hazır.
Aga, aga bana devretsene.
Tamam.
Tamam.
Hmm.
Tamam Do Doğukan hazır ver. Bak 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 bak.
Oha dokun altıymış ama.
Doğukan yükler seni.
Yükledim.
Yükledin mi?
Yükledim.
Yükledim.
Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla durdurdum. Şurada bakın. Şurada bir tane şey düğme var arkadaşlar, görünmez. Ona basıyorsun.
Acaba kim tek ikilik olacak?
Acaba kim tek kimlik alacak?
Durduruyorsun. Çarpı vardı, ona bastım, unutuyorum. Öyle durarsa arkadaşlar pardon.
Sandık.
He.
Birlikteyiz.
Ha. Abdü kaç takımdan mı? Arkadaşlar bu arada e, eklediğimiz kişi Abdü benim sadıcım.
Marked a location.
altı x takalım.
Hani hangisi bomba atıyor?
Hani hangisi bomba attı?
Help!
Lan sen dur.
Ha sen
Sen beni boş ver.
sen beni boş ver.
Abi.
Abi.
Şunları anlayalım.
Marked a location.
altı x.
Help!
Ah be.
Ah be.
Dur ben de.
Ben de.
Heh.
Heh.
Abi buradan geç, geçmedi değil mi? Onu almayın ya. Kırkta bitiyor.
Tabii.
Okan gel hadi. Tamam buraya doğru geliyor. Molotof attı. Buraya doğru geldi buraya. Tamam. Bekle ben onu indireceğim.
Help!
Hadi be.
Hadi be.
Oğlum bu çocuk oğlum öyle bir güzel oynuyor ki. Ananı sikeyim. Oo, <laughs> bombayla adam aldım. Hadi be öldüm çık.
Ben onu çık.
Help!
Oğlum bir canla seni nasıl öldürebildim?
Oğlum bir canlı seni nasıl öldürdüm?
Help!
Hile ya.
Hile ya.
Dur bir sen beni boş ver.
Dur bir sen beni boş ver.
Tamam. Oo çocuk nasıl vuruyor lan oradan?
Tamam.
Help!
Valla saka.
Valla saka.
Saka bildiğin saka.
Saka bildiğin saka.
Abdü.
Abdü.
Oğlum troll gibisin lan.
Oğlum troll gibisin lan.
Oha. O oğlum
Gel bakalım.
Gel bakalım.
öyle bir güzel oynuyor ki ya Abdü.
Güzel, perfect.
Right, perfect.
Evet, videodayız.
Evet videodayız.
Ben dur kaç dakika çekiyorum?
Ben dur kaç dakika çekiyorum?
Ben bilmiyorum ki.
Sonra kaç dakikada?
Şu kaç dakikada?
Bilmiyorum.
Help!
Oğlum senin gözün kör olmadı mı lan?
Oğlum senin gözün kör olmadı mı?
Ne haber?
Ne haber?
Duk molotov atacak.
Yok molotov açık.
Duk sağdan eğildi.
Yok sağdan eğildi.
Oha! Oğlum çok güzel oynuyor lan.
Marked a location.
Gel Duk dalam.
Ya duk da alam.
Ya çık amına koyayım.
Oğlum.
Oğlum.
Yo.
Diyor.
Oğlum lan.
Oğlum bunlar.
Oğlum ben bu çocuğu o, bu kadar öldürüyorum ya. Hayret içerisindeyim. Şurada.
Oğlum ben kendi takım arkadaşımı öldürdüm.
Oğlum ben kendi arkadaşımı öldürdüm.
Hadi be.
Hadi be.
Ne haber?
Abi.
Oha!
Hmm.
Hmm.
Sen aptı yanıyorsun değil mi?
Sen aptı yanıyorsun değil mi?
Nasıl?
Mustafa.
Yok geliyor.
Dur geliyor.
Doğan solda soğan.
Hadi be.
Hadi be.
Ama öbür kırk beşte bitiyor bizim.
O öbür kırk beşte bitiyordu bizim.
Lan dur niye ateşin içine giriyorsun?
Lan dur niye ateşin içine giriyorsun?
Öleceksin ya.
Öleceksin ya.
Help!
Ya oğlum tam da molotof atacaktım be.
Abi
Marked a location. Help!
O
Ya son kili ben alıyordum ya.
Oğlum yo biz kazanmışız.
Yo biz kazanmışız.
Efendim?
Sen de yine girelim mi?
Ee, bekleyin beni.
He?
Videoyu kapatsana.
Bu videoyu kapatsana.
Arkadaşlar ben burada kapatıyorum.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ve bay bay.
Yine bunu